Ah ah. Yanarım yanarım, o Yusuf piçini kaçırdım ya lan. Ona yanarım.
Bugün olmazsa yarın abi. Elbet düşecek. Sıkma sen canını.
Onu yakalayayım yok mu? Elek edeceğim elek. O amına kodumun topunu.
Bak hele ne oldu ya bu? Beklemekten ağaç olduk amına koyayım ya.
Biz ayıkmadan kaymış olmasınlar içeri.
Alo.
Kardeş ne yaptınız? Var mı bir hareket?
Yok baba, halen bekliyoruz. İstiyorsan biz bir girek önden.
Tamam bir bakının bakayım.
Tamam baba, tamam.
Ne oldu lan?
Gidiyoruz.
Kayacağız ha?
Sen rahat ol Mahir baba.
Hadi inek ya.
Canlar, ayık olun, uyuzlandı kaşarlar.
Siz hayırdır lan bizim mahalleyi mi kolluyorsunuz?
Lan mı?
Lan tabii ne olacak?
Bizden sikiyoruz, gevşek seni.
Ah benim!
Lan sıkma, sıkma!
Kaldır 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 kaldır. Kaldır bu araba pert bizimki de götürek. Koş.
Sedyeyi getirin, koşun.